Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Emma ba'd. Muhterem büyüklerim, kıymetli kardeşlerim. Bir insan samimi bir şekilde Allah'a ibadet ederse, samimi bir şekilde Allah'a kendini teslim ederse, Allah onun imanını asla zayi etmeyecektir. Allah onu dünyada koruyacak, ölüm anında koruyacak, kabirde onu koruyacak, kıyamet günü Allah onu rezil etmeyecek ve selametle Allah kendi dostlarını cennete koyacaktır. Çünkü unutmayın, Rabbimiz Bakara suresinde buyurdu ki Allahu veliyyullezine amenu yuhricuhum minez-zulumati ilen-nur. Allah iman edenlerin dostudur. Onları karanlıklardan nura, yani aydınlığa çıkarır. İman edenlerin dostu Allah'sa bu insana şeref olarak yeterdir. Buhari ve Müslim'de geçen Ebu Hureyre radıyallahu anh'dan rivayetle Cüreyc'in kısasını Peygamber Efendimiz anlatır. Cüreyc, İsrail oğullarından Efendimiz buyurdu ki Cüreyc adında bir genç vardı. Bu Cüreyc kendini ibadete ve taate vermişti. Kendine bir ibadet yeri yapmış, bir kulübe yapmıştı. Gece gündüz orada namaz kılıyor, dua ediyor, Rabbini zikrediyordu. Ve Cüreyc ibadet sırasında annesi geldi onu ziyarete, Cüreyc namaz kılıyordu. Ve ey benim oğlum Cüreyc dedi. Cüreyc ona dönüp bakmadı. Çünkü namazdaydı. Namazda düşündü. Annem ve benim namazım. Hangisini tercih edeyim derken namazına devam etti. Annesine cevap veremedi. Annesi dönüp geldi. İkinci günde annesi geldi. Oğlu yine ibadet ediyordu. Yine taat ediyordu. Ve yine Cüreyc dedi ki benim namazım ve benim annem. Yine namazı tercih etti. Üçüncü günde annesi yine geldi. Subhanallah, Cüreyc yine ibadet halindeydi, namaz halindeydi. Dedi ki ummi ve salati. Benim annem ve benim namazım. Ben hangisi tercih edeyim? Bir daha namazını tercih etti. Annesi öfkelendi bu sefer. Üç gün üst üste geldi. Oğluyla görüşemediği için. Ve o annesi ayrılacağı zaman oradan dedi ki Allah sana fahişelerin yüzünü göstermeden senin canını almasın. Ona beddua edip annesi ayrıldı oradan. Ve sonra o Cüreyc, o genç İsrailoğulları arasında meşhur oldu. İnsanlar ondan konuşuyor. Takvalıdır, ibadet ediyor, Allah dostudur diye. Ve fahişe bir kadın, affedersiniz, dedi ki isterseniz ben onu yoldan çıkarabilirim dedi. Subhanallah, zaten istedikleri böyleydi. Bir tane belki delikanlı sağlam kalmıştı o beldeden. İstediler ki Cüreyc de kendileri gibi olsun, ahlaksız olsun. Çünkü bütün batıl ehli insanların yaptığı budur. Toplumda ahlaklı insanların kalması istemezler. Herkes onlar gibi olması lazım. Ve o fahişe kadın, affedersiniz, geldi Cüreyc'i yoldan çıkarmak için. Cüreyc dönüp onun yüzüne bile bakmadı. Allah onu korudu.
Ve bu kadın dönerken bir çobanla, affedersiniz, ilişkiye girdi. Ondan bir çocuk dünyaya getirdi. Ve insanlara yaygara kopardı. Dedi ki benim çocuğum Cüreyş'ten dünyaya geldi dedi. Bunun babası Cüreyş'tir dedi. O sırada insanlar toplandılar, böyle Cüreyc'e koştular. Onun ibadet yerini yıktılar. Onu bir dövdüler. Cüreyc dedi ki siz ne yapıyorsunuz böyle? Ben size ne zarar verdim? Dediler ki sen zina yapmışsın, çocuk dünyaya getirmişsin. Cüreyc üzüldü tabi. Ve dedi ki bana müsaade edin, ben Rabbime bir namaz kılayım. Namaz kıldı. Allah'tan yardım gelecek ya namazda. Unutmayın kardeşlerim, Rabbimiz buyuruyor ki وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ. Namazla benden yardım isteyin. Allah'ın yardımını istiyorsanız namazlarınızı çoğaltın. Namazlarınızı. Namazda Allah'ın büyük yardımı var. Cüreyc de bunu yaptı. Ondan sonra dedi ki beni o çocuğa götürün bakalım dedi. O çocuğun yanına götürdüler onu. Cüreyc eliyle çocuğun karnına bir vurdu. Dedi ki konuş bakalım çocuk dedi. Senin baban kimdir dedi. O beşikteki çocuk dedi ki benim babam şu çobandır dedi. Doğruyu konuştu yani. Ve insanlar o anda onun kerametini görünce elini öptüler, ayağını öptüler. Ondan dua istediler, pişman oldular. Ey Cüreyc dediler, istersen biz sana eskisi gibi bir ibadet yeri yapalım ama altından dedi. Orada ibadet edersen. Cüreyc yine imtihan oldu. Bu sefer altınla imtihan oldu, zenginlikle. Ona da iltifat etmedi. Dedi ki yok, bana eskisi gibi topraktan bir kulübe yapın. Ben orada Rabbime ibadet edeceğim dedi. Kıssa bu şekilde bitiyor kardeşlerim. Bu kıssadan bizim kendimize alacağımız büyük faydalar var. Hisseden, kıssadan hisse diyoruz. Bunlardan birincisi Rabbimizin her şey gücü yeter. Dilerse beşikteki bebeği konuşturur. Kendi salih kullarını utandırmaz Allahu Teala Celle Celaluhu. İkinci fayda şudur bizim için. Anneler kendi evlatlarına beddua etmemesi lazım. Dua etmeleri lazım. Annelerin babaların duaları kabuldür çünkü. Beddua etmemeleri lazım. Üçüncü fayda şudur bizim için. Fasık, günahkar biri bize bir haber getirdiği zaman hemen inanmamamız lazım. Araştıracağız, soruşturacağız, ağır başlı olacağız. Hemen yaygara koparmayacağız, hemen ortalığı velvele vermeyeceğiz. İster kadın olsun, isterse bu erkek olsun haberi getiren. Hemen inanmayacağız insanlar haberlerine. Subhanallah. Ama bugün öyle bir sistemde yaşıyoruz ki eğer bir kadın bir erkeğe iftira atarsa, taciz iftirası, zina iftirası, hiç o erkeğe bakmazlar. Doğru mudur, yanlış mıdır? Velev ki erkek Hazreti Yusuf gibi takvalı ve edepli olsun. Onu yine hapse atarlar. Kadının beyanını esas aldıkları için erkeğe söz hakkı vermezler bu konuda. Bu batıl bir şey kardeşlerim. Bu yanlıştan da dönülmesi lazım bir an önce. Allah katında bütün insanlar eşittir. Halbuki Yusuf Aleyhisselam döneminde Yusuf'un Aleyhisselam iftiraya maruz kaldığı öğrenilince aldılar onu, hapisten çıkardılar. Kadını suçladılar kardeşlerim. Bizim de böyle olmamız lazım. Hakkaniyetli bir ümmet olmamız lazım. Adaletli bir ümmet olmamız lazım. Kadını bir tarafa yüceltelim derken erkekleri de köleleştirmememiz lazım. Bu çok batıl bir şey. Kafirlerin, şeytanlar hileleri bunlar bize. Ve bu kıssadan Kendimize alacağımız büyük faydelerden biri de şudur ki keramet haktır kardeşlerim. Allah dilerse kendi salih kullarına keramet gösterebilir. Allah'ın izniyle bu meydana gelebilir.